Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün işten geldim. Mutfağa girdim. Yeme- akşam yemeği hazırlayacağım. İsmet de dört, sekiz dört herhalde çocuk yorgun, uyuyakalmış, uyumuş. Yani iş çalışan insan, çalışan insanın halinden biliyor. Büyük bir ihtimal çok yoruldu. Ben de yemek hazırlayacağım. Hem onu kaldırırım, azıcık uykusunu alsın. Ne yapacağım? İşte bir şeyler yapacağım. Hem de sizlerle sohbet edeceğim. Muhabbet edeceğim. Beni çok üzen bir konular, konu var. Onu, onunla şey yapacağım. Ee, onu dile getireceğim. Başlayayım. İlk önce arkadaşlar makarnam var. Gördüğünüz gibi kelebek makarna, düdüklü makarna. Az ondan bırakmıştım, az ondan bırakmıştım. Fazla haşlamamıştım bunları. Hani israf olmasın diye az az koymuştum. Bunlar da kaldı poşetin dibinde. Ben de bunları şimdi yapacağım. Yani önce makarnamı koyayım. Sonra da çorbama geçeceğim. Daha önce de söylemiştim zaten, makarnayı ben haşlamadan yapıyorum. Ses yapıyor. Haşlamadan yapacağım yine. İsteyen haşlayabilir ama böyle daha pratik, daha kolay, daha lezzetli oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da pilavım vardı, kalmıştı. Ben de dolaba koymuştum. Bundan da yoğurtlu çorba yapacağım. Hayat böyle arkadaşlar. Bir şeyleri değerlendirmek gerekiyor. Yani nasıl diyeyim? Biz hep evlatlarımız için mücadele etmiyor muyuz? Evlatlarımız için hep çalışmıyor muyuz? Evlatlarımız için uğraşmıyor muyuz? Yani akşam geldiğimde ben Esra, Esra'ya bakıyorum. Orada bakıyorum, o kadar üzücü konularımız var ki, o kadar e, biz nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz? Bilmiyorum ya. Çok üzülüyorum. Benim evladım hasta oldu. Benim canımdan can gitti. Canımdan can gitti. Orada olmak istedim. Ee, bir çorba yapıp önüne koymak istedim. Ama kızım dedi, anne sen çalışansın. Lokman da sağ olsun, e, destekçisi kızımın.
Lokman bakıyor anneciğim dedi. Sen gel, şey yapmana gerek yok dedi. Ben kızımdan çok korktum çünkü kronik rahatsız benim kızım. Erken doğum olduğu için kronik rahatsızlığı var. O beni çok endişelendirdi. Onun için çok korktum arkadaşlar. Diyorum ya, Rabbim evlatlarımızın acısını hiçbir zaman göstermesin. Bu dünyada niçin yaşıyoruz? Evlatlarımız için yaşıyoruz. Makarnamı da yumurtalı yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra işte evlatlarımız için mücadele ediyoruz. Onlar için yaşıyoruz. Tuzunu da koydum. Biraz sıcak suyum vardı. Aynı pilav gibi üstüne çıkana kadar koydum yine bunun suyunu da. Şimdi bunu kenara, öte tarafa alıyorum. Çorbama geçiyorum. Evlat, nasıl diyeyim, rahat etmesi için, onların mutlu olması için. Dünyada, dünyaya getirdiğimiz evlatlarımız biz dünyaya geleceğiz demediler. Çünkü biz istedik. Ama şimdiki nesil ne, ne yapıyor? Evlatları oluyor. Yokmuş gibi. Ya biz evlendiğimizde hiçbir şeyimiz yoktu arkadaşlar. Ben evlendiğimde validem, kayınpederim, evim, benim eşim bir evin bir oğluydu. Ev, bir evde ne varsa oraya gelin gittim neyse. Öyle böyle Allah'a şükürler olsun bugünlere geldik. Hamdolsun. Çocuklarımız önceliğimiz olsun. Onlar için şey yap, nasıl diyeyim? Onlar olduktan sonra hayatımızın anlamı daha çok olması gerekiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Yok ben sevmiyorum, yok şöyle yapıyorum. Tamam, sevmeyebilirsin.
Sevmeyebilirsin ama ayrılmak da var. Ayrıl. Niye biz başkası ev, evlenmeden neden bir daha kendimizi şey yapıyoruz ki? Zor, daha zora sokuyoruz ki çocuklarımız yarın bir gün bizden hesap soracak. Hiç mi düşünmüyoruz? Niçin bıraktın anne, niçin gittin? Hiç mi demeyecek? Bu akşam yine kadın on iki yıllık eşini bırakmış başka adama. Ya o çocukların psikolojisini düşünebiliyor muyuz? Tamam sen de çektin ama annem var, babam var, kardeşlerim var, kadın sığınma evleri var. Ya yanlışa yanlış niye yapıyoruz arkadaşlar? Niçin böyle oluyoruz? Niçin böyle yapıyoruz? Ya ben şuna şey yapıyorum. Biz evlen, evlendikten sonra ha bu benim diyoruz. Evdeki insanları hani evdeki insanı sanki bu tamam bir şey yapmaz, bir şeye ihtiyacı olmaz. Evlendikten sonra o kadının da sevgiye ihtiyacı oluyor. Seni sevdiğini hani seviyorum demek çok mu zor? Seviyorum hayatım, evim, iyi ki evimin kadınısın, iyi ki benim eşimsin demek çok mu zor? Ya niçin hani dışarıdan sevgi dileniyoruz ki biz? Niçin dışarıdan sevgi dileniyoruz? Niçin böyle? Hiç unutmuyorum, ben eşim çalışırken işte çalıştığım zaman e, biz dayımın kızıyla aynı yerde çalışıyorduk. Ben de işte muhabbet esnasında demiştim ki bu dünyaya tekrar gelsem yine eşimi alırım demiştim. Hani eşimi tercih ederim demiştim. O da gün geldi, hep bir yerde toplandık. E, dedi enişte dedi, Gülsüm ne, ne diyor biliyor musun dedi. Dünyaya tekrar gelsem yine eşimi tercih eder, ederdim diyor dedi. Ya eşim o kadar mutlu oldu ki. Yani ben de söylememişim. Bende de hata var. Ben iyi ki seni seviyorum, iyi ki senin hayatımdasın. Kadın da söylemeli, erkek de söylemeli. Ya niçin bu- yani ne, neden biz bu hale geldik arkadaşlar? Niçin böyle? Yani biz zor günlerde, iyi günlerde seninleyiz demek çok mu zor? İyi günümüzde, kötü günümüzde seninleyim. İyi ki hayatımızdasın demek çok mu zor? Yalvarıyorum size. Çocuklarımızı, şimdiki gençlerimize bir de çok üzülüyorum. Doğru, <laughs> biz iki muhabbet edeceğiz diye çocuklarımızın eline birer telefon, tablet, çizgi film. İlgilenmiyoruz ki. Çocuklar kendi başına yetişiyor. Kendi başına ne öğrenebilir ki? Ne öğretilebilir ki? Biz öyle miydik? Çelik oynardık, çomak oynardık. Annemizle yardımcı olurduk. Ya Bilmiyorum arkadaşlar. Çelik çomak oynardık, bir beş taş oynardık, çizgi çiz, yerlere taştan çizgi çizerdik, çizgi oynardık. Yani her şeyi oyun yapardık. Şimdikiler sanal alemde mutluluk arıyor arkadaşlar. Biz çocuklarımıza Allah korkusunu, insandan korkmayacağımızı, Allah'tan korkacağımızı. Ya biz ne, nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bu virüs bize bayağı bir şey öğretmesi gerekiyor aslında ama öğrenmiyoruz. İnsanlardan korkulmaz ki, sadece Allah'tan korkar. Allah'tan korkmalıyız. Of işte çok anlatmak istediklerimi belki anlatamayabiliyorum sizlere arkadaşlar. Ama çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Sizlere yalvarıyorum. Çocuklarımızı biraz daha varı yoğu, hani her karanlığın arkasında aydınlık olduğunu, sabretmeyi, şükretmeyi. Bilmiyorum arkadaşlar, ben mi yanlış düşünüyorum? Diyorum ya, yataklarda uyku uyuyamadım. Gece kalktım, çocuğum ne yapıyor, ne diyor, nasıl? Çocuklarımız olduktan sonra bizim hayatımızın bir anlamı, onlar zaten sadece onların mutluluğu, onların huzuru, onların saadeti. Çünkü ben de yaşadım. Ben ona bunu anlatacağım sizlere arkadaşlar ilerleyen zamanlarda, eşim de olduğu zaman. Çünkü eşim benim dört on iki, o geldiğinde ben uyumuş oluyorum. Maalesef bu hafta öyle oluyor. Bu hafta öyle oluyor. Ben on ay ayrı kaldım arkadaşlar. Çocuk on ay ayrı kaldım ama çocuklarım Ayşe İsmet yanımdaydı. Onun nedenlerini de açıklayacağım ilerleyen zamanlarda, eşimin yanında olduğu zaman. Ben kendimden örnek veriyorum. Ben yaşamı nasıl kolaylaştırırız, nasıl birbirimizi severiz, nasıl birbirimizin ayıplarını örteriz. Ne bileyim ya, Hayat o kadar kısa ki, o kadar kısa ki ama hayatı biz zorlaştırıyoruz. O onu niye dedi, bu bunu niye dedi, bu böyle niye? Aslında ben anladım ki boş, hepsi boş. Kim ne derse kendine eder. Kimse kimseye bir şey yapamaz. Ancak yapı-, yapacak olan kişi Rabbim. Bunu da arkadaşlar kesilmemesi için kaynadı. Acık acık sıcaklaştırın, şey yapıyorum. Sıcak çorbadan yoğurdumu. Çünkü birden koyarsam kesilecek. Kesilmemesi için böyle naneyi de iş yerinden getirmiştim bahçeden arkadaşlar. Taze nane, belini bağladım koydum. Kuru nane kullanmayacağım çünkü domatesi de rendeledim. Şimdi domates, yayla çorbasında domatesin yoğurt çorbasında ne işi güzel oluyor. Böyle seviyorum. Küçük küçük doğradım domatesleri de. Diyorum ya, benim hayatım çok kolay olmadı arkadaşlar. Gerçekten, ama kadın isterse, kadın olsun erkek olsun, isterse yapamayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki isteyelim, yeter ki mücadele edelim, yeter ki yanlışa düşmeyelim. Ne olurdu? Allah'ıma hamdolsun, bana el vermiş, ayak vermiş. Her şeyden önce sağlığım yerimde, Allah'ıma hamdolsun. Ya evlatlarımız önceliğimiz olsun her zaman, her zaman. İnanın ciğerim söküldü. Ayşe'nin hastalığını duydum. Bir de koron-, korona olduğunu duydum mu? İnanın çellerim koptu, parçalandı. Dedim çocuğum eyvah. Çünkü duyuyoruz, görüyoruz. İyileşen de var, iyileşmeyen de var. En kötüsü de, en zoru da bu arkadaşlar. Gide, gitsem, anne senin yapacağın bir şey yok, çalışıyorsun oraya, orada dedi insanlara bulaştırırsın, insanların vebalini almak çok kötü. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Sağ olsun Lokman da, e, şey yapıyor.
Yalvarıyorum arkadaşlar. Lütfen çocuklarımızı biraz daha öncelikle, öncelikli olsun yanımızda. Ne bileyim. Makarnam da oldu. Altını kısık zaten. Ne diyeyim? Tuzumu alayım. Tuzunu kaynamaya başladıktan sonra atacağım. Çünkü kesilmesin. Yoğurtlu çorbalarda her zaman öyle yapıyorum ben. Kesilmiyor o zaman gördüğünüz gibi. Keşke imkanım olsa da yanaştırabilsem, size gösterebilsem. Zor gerçekten, hayat zor ama biz zorlaştırıyoruz. Dediğim gibi. Biz zorlaştırıyoruz. Eşlerimize çok mu zor? Seni seviyorum hayatım, iyi ki benimlesin, iyi ki seninle evlenmişim. Önem, benim için önemlisin demek çok mu zor? İnsanlar hani dışarıda sevgi aramasa, dışarıda arayacak olan insan sütü bozuk olan zaten arar. Ona bir şey diyemem, ona bir şey yapamam. Ama lütfen, lütfen önceliğimiz çocuklarımız olsun. Eşlerimiz baş tacımız. Tabii ki onlar anne baba olarak. Ben makarnamın altını söndürdüm arkadaşlar. Şimdi çorbam da hazır. Gördüğünüz gibi. Söyleyecek çok şey var ama ne diyeyim? Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu olun, huzurlu olun. Birbirinize sevdiğinizi söyleyin arkadaşlar. Sevgi paylaştıkça, seni seviyorum dedikçe güzel.